Efendim yepyeni bir günden herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Gül Tarot'a tekrar hoş geldiniz. Haydi çayları kahveleri alın gelin bakalım. Bugün onlar hatalarının farkındalar mı? Size ve ilişkinize verdiği zararların farkındalar mı? Yani bunun farkına vardılar mı? Burayı bir soralım, sorgulayalım istiyorum. Kendilerini nasıl hissediyorlar? Bunları sormak istiyorum. Bugün içimden bu geçti arkadaşlar. Muhtemelen de birçoğunuz bunu çok merak ediyorsunuz. Çünkü bilgileriniz bana çok güzel akıyor. Ben size şunu söylemek istiyorum. Öncelikle bugün bir dönüşüm sürecinin ne olduğundan bahsetmek istiyorum. Sizin dışarıdan yani hayattan beklediğiniz şeylerle aslında içinizin beklediği şeyler aynı olmaz belli bir dönem. Orada bir fırtınalar kopar, kaoslar olur ve siz dersiniz ki ya çok kötü bir süreç, ben bunu istemiyordum, hayat bana bunu neden sundu dediğiniz anda fark edin ki orada bir dönüşüm vardır. İçinizin istediğiyle dışınızın uymadığı noktada içli dışı uyumlamaya çalışan bir sistem var ve biz buna dönüşüm diyoruz. Ve hayatınızda çıkan arkadaşlar bazen fırtınalar, bakın fırtınalı bir süreçten geçiyorsunuz. Geçtiğiniz bu fırtınalı dönemler aslında her şeyi fırtınalar yakıp yıkmaz. Fırtınanın olumlu yönleri de vardır. Ne yaparlar? Havayı temizlerler, toprağı temizler. Tohumların oradan oraya saçılıp toprağın bereketlenmesini ve tohumların toprakla buluşmasını bile sağlarlar. O yüzden yaşadığınız fırtınalı süreçlere şöyle bakmayın sadece. Yani bu geldi benim hayatımı afan tufan etti demeyin. İçli dışı dengeye getirir. Bakın toprağın üzerinde herhangi bir yerde olan tohumu fırtınalar oradan oraya savururken toprakla aslında tohumu birleştirip yeni bir ürün çıkarır. Hatta güzel bir şey doğurur, güzel bir şey ortaya çıkarır. Bunu sizinle bugün paylaşmak istedim. Duymaya ihtiyacınız olduğunu hissettim çünkü. Umarım duymaya ihtiyacı olan herkes bu sözleri duyar. Evet, bundan sonra arkadaşlar bu arada bana sevgili arkadaşım Arif Abdullah, ona sevgiyle selamlar gönderiyorum buradan. Şöyle görüyor musunuz? Çok da küçük bir fincan YouTuber'lığımı kutlamış. YouTube'lu bir fincan bana hediye etti. Çok teşekkür ediyorum. Açılımımıza da güzel bir renk katsın. Enerjimi tazelesin. Arkadaşımın enerjisini çok seviyorum çünkü. O zaman ben kahvemden bir yudum alıyorum. Sonra hemen açılıma geçiyoruz. İki yudum aldım arkadaşlar. Bir yudum almadım bu arada. Evet efendim, o zaman bunları söyledikten sonra hiçbir şeyin sebepsiz olmadığının günden güne çok daha farkına varıyorsunuz. Bu benim çok hoşuma gidiyor. Ve bunları fark etmek üzere her gün kanalımıza yeni insanlar geliyor ve bu insanlar, bu güzel insanlar da onun farkına varıyorlar. Ve bunu fark ettirmek muhtemelen benim görevim ki buradayım. Ve bundan dolayı da mutluluk duyuyorum. O yüzden alma verme dengesi adına şimdi kanalıma videolarımı abone olarak izleyen, videolarımı beğenip yorum yapan tüm arkadaşlarım için en doğru bilgileri alıp en doğru okuma yapıp onlara sistemin dili olmaya ve temiz bir kanal olarak iletmeye niyet ediyorum.
Sizler de söyleyin ki kendi adıma en doğru bilgileri almaya niyet ediyorum deyin. Niyetime sadece alma verme dengesi sağlayan arkadaşlarım dahildir. Bu arada alma verme dengesi adına yine teşekkür butonum da aktif arkadaşlar. Oradan bana teşekkürlerinizi iletebilirsiniz. İletenlere şimdiden çok teşekkür ediyorum efendim. Şimdi şu Zen Tarot'umdan başlamak istiyorum. Zen Tarot'umdan. Sevgili destem, söyle bakalım. Kolektifimin aklındaki kişiler şu an kendi hayatlarında hangi enerjilerdeler? Çünkü bakın hiçbir şey birbirinden bağımsız değil. Hepsi bir zincir arkadaşlar. Onlar nasıllarmış? Şöyle onları bir görelim. Sonra yorumlamamız daha geniş olsun istiyorum. Nasılsın kolektifin aklındaki kişi? Kendi hayatında, şöyle kendi içinde hangi enerjilerdesin? Söyle bakayım bana. Oh zihin arkadaşlar, zihinler çorba gibi olmuş. Görüyor musunuz? Şuraya. Her kartı gösteriyorum. O yüzden çok şey yapmıyorum. Zihinler çorba gibi olmuş. Bir şeyleri tecrübe ettiğim bir süreçten geçiyorum diyor. Tecrübe, yaşamı tecrübe ediyorum. Hatta bakın onun da zihninde bir afanlık, tufanlık olmuş. Böyle bir karışmış, karmaşalaşmış. Ama nedir? Sistem diyor ki ona, ya ben sana bak bir şeyleri tecrübe ettiriyorum. Sen bu tecrübelerle o zihnindeki soruların cevabını bulacaksın. Sistem şu an onu güce getirmeye çalışıyor arkadaşlar. Belki de biraz daha güce geldiği, biraz daha hayata karşı yaşamı için, kendi kararlarını verebilmek için, verdiği kararın arkasında durabilmek için biraz daha cesarete geldiğini söylüyor kartlarım bana. Ve bir yeni doğum, bir şeyi yeniden başlatmak, yeni bir vizyonla hareket etmek. Belki güçsüzlerdi ki böyleler cesaretle geldiği için söylüyorum. Güçsüzlerdi. Bakın artık kendi içlerindeki o gücü fark etmek üzerelermiş aklımızdaki kişiler. Hatta 10 numaralı kart bize der ki fark ettim bile der. Ama bakın 5 numara henüz edememişler. Bu ardından bu kart geldiği için henüz bunu keşfedemediklerini söylüyorum. Çünkü 5 numara günceldir ve hiçlik kartı geliyor. Hiçlik güzeldir arkadaşlar. Hiçbir şey hissetmiyor, hiçbir şey kafaya takmıyor anlamında değil. Çok daha derin düşünün anlamı. Çünkü hiçlik içinde insan kendini bulur. O karmaşanın içinde, o kaosun içerisinde ben neyim, nereden geldim? Neden bunlar oluyor? Kim bunlar? Ben kimim? Kime hizmet etmeye geldim? Bendeki potansiyeli kimin faydasına kullanmaya geldim? Kimden bir hizmet almaya geldim? Bak her şeyi sordukları, sorguladıkları bir süreçten geçiyorlar. Neden kendilerini yeniden doğurmak, yeniden keşfetmek üzere ve katılım duygusal, zihinsel, fiziksel, ruhsal, bedensel her anlamda kendilerini keşfetmeye başladıkları bir süreçteler. Kendi hayatlarında da burası çok güzel geldi. Onların bu güzel enerjileri burada kalsın, bakalım bize açılım sürecinde neler söyleyecekler. Hatta biraz daha şöyle yukarı alalım. Evet, iyi sanki. Evet, o zaman soralım bakalım. Kolektifin aklındaki kişi. Sen benim kolektifimle ilgili hangi düşüncelerdesin? Öncesinde bir düşüncesini de sormak istiyorum arkadaşlar. Sonra da şey soracağız zaten. Sen farkına vardın mı söyleyeceğiz. Zaten düşüncelerin içinde de bunu görmüş olacağız birçoğunu. Sen benim kolektifimle ilgili hangi düşüncelerdesin? Söyle, anlat bakalım bana.
Yüksek hayrınız olsun arkadaşlar. Derinlerdeki bilgi, bakın zihin kartının hemen altına geliyor. Zihnin derinlerdeki bilgiyi çağırıyor. Yani aslında sizinle olan duyguları, düşüncesi, ilişkileriyle ilgili iç sesimden diyor faydalanıyorum. İç sesimin bana edeceği rehberlikle zihnimdeki soruları çözmeye çalışıyorum diyor. Ve rüzgarın yönü değişiyormuş artık arkadaşlar. Burada daha önce kendini cesaretsiz hissetti, size belki teklifte bulunamadı, size adım atamadı, özür dileyemedi. Belki siz ona attığınız adımı ya da teklifi kabul edemedi. Artık rüzgarın yönü bu noktada değişiyor. Artık bakış açısı bu noktada değişmeye başlamış sevgili arkadaşlar. Hiçbir şey aynı değil. Bakın esneklik. Onlar da tam da şu anda sevgili arkadaşlar hayata karşı biraz daha esnek olmaya çalışıyorlar. Neden? Bakın hiçlik ve yeniden doğum. Sorular soruyorlar. Burada olanı görmeye çalışıyor. Olanı olduğu gibi görmeye çalışıyorlar. Ve sizinle olan ilişkilerinde de aslında biraz daha esnek davranmaya başlamış görünüyorlar. Bir kart daha şuraya çekmek istiyorum. Düşünür. Bakın şu an dedim ya hiçlik kartın içinde sorular soruyorlar diye. Şu an sizleri çok düşündüklerini söyleyebilirim. Ve 44, yani burada baya baya yüksek bir ruhsal bağlantı da var aranızda arkadaşlar ve deste altında hazine adası. Aslında burada düşüncelerini sorduk ya, bana şunu söylüyor. Her yönden, her boyuttan, iyisiyle kötüsüyle, onunla olan ilişkimde ne var benim için, bende onun için ne var sorularını sorduğunu bana söylüyor. Şu an gerçekten de çok boyutlu bir şekilde bu konuyu düşünüyor arkadaşlar. Ve ulaşacağı şey, emin olun, artık neredeyse hazır artık bu duruma. Size olan duygularının netliğinden ya da kendinin güce gelmesine neredeyse hazır sayılır, hazırlanmak üzereler. Ve sizin ne kadar değerli bir hazine olduğunuzun burada farkına varacaklarmış. Tabii burayı şimdi açacağız arkadaşlar. Bakalım, yani derinlerdeki bilgi, zihnimdeki sorulara iç sesimi dinleyerek cevap bulmaya çalışıyorum diyorsun. Nedir o? Evet, şurası geldi. Ay, şu iki kartı da almak istedim. Öyle geldiler. Bakın deste altında öncelikle Adalet kartı. Adalet 11 numaralı karttır. Terazi burcunun kartıdır. Dengeden, uyumdan, ilişkiler arasındaki denge, uyum ya da işte biz onunla gerçekten uyumlu bir çift miyiz? Ben ona uygun muyum? O bana uygun mu? Ya da sosyal, kültürel anlamda biz birbirimize denk miyiz? Kültürlerimiz, hayata bakış açımız aynı mı gibi sorular sorduğunu söylüyor bana kart şu an. Bu sorularla aslında bakın içindeki o derin bilgilerle dengeye gelmeye çalışıyor. Zihnindeki soruları cevaplamaya çalışıyor sizinle ilişkisine dair. Ve aslında bunu yaparken öyle yoruldum, öldüm, bittim enerjisinde bir insan yok. Bunu yaparken çok istekli ve arzulu görünüyor bu insan.
Ve bu sorular içinde aslında kupa sekizlisi, 8'li bir vade itibariyle 8 gün 8 saat 8 hafta. Ayın 8'i 18'i 28'i 8 gün önce belki de 8. ayın başlangıcında ya da 8. ayın 8'i. Bana en çok hangisi gibi geldi biliyor musunuz? 8. ayın başlangıcından itibaren artık bu insan önünü görmeye başlamış. Sorduğu sorulara kendi iç sesiyle beraber bir cevap bulmaya başlamış arkadaşlar. Bakın zihin çorba gibiydi ya burada. Zihin çok kargaşa olduğunu söylüyordu. Artık daha olayları netlikle ve mantıkla görmeye başladığını söylüyor. Ne düşünüyorsun ona ilgili dedim. Sorularımın cevabını buluyorum ve sorularım beni ona olan ilişkime yaklaştırıyor dedi. Çok güzel söyledi buraya. Rüzgarın yönü değişiyormuş arkadaşlar. Artık ilişkinizde bir yön değişikliği onun tarafından. Bu ama onun kendi bakış açısı, kendi düşünceleri ya da kendini değerli, cesaretli, özgüvenli hissetmesi noktasında bir değişim varmış orada. Nasıl bir değişim yaşıyormuş burada? Kendiyle ilgili bilgi vermek istedi. Para prensi, para altılısı, asa 8'li. Bakın 8'li vade o kadar çok aktif ki artık diyor bak. Şimdi arkadaşlar öncelikle herkes kendi hikayesine göre alsın. Burada bir türlü önce kendine net olamayan, kendi ne istediğini çok bilemeyen bir insansa artık ne istediğimi bilmeye başladım diyor. Bakın %100 değil, böyle %100'ü düşünün. Bunun %40'ı burası, tamam mı? %100'ü değil. %40 oranında artık ne istediğimi bilir bir vaziyete geldim diyor bu insan. Artık kendi içinde bir şeyleri netleştirdikçe, ne istediğini bildikçe tabii sizinle olan ilişkisinde de bu olumlu yansıyacak. Yani aynı zamanda bu ilişkide de bana diyor ki daha önce sana çok güven verebilen bir insan değildim ama artık daha da güvenilir bir insan olma yönünde ilerliyorum. Ya da daha önce sizi çok ikilemlerde bırakan bir insansa artık sana daha netlik sunabilecek pozisyona doğru geliyorum diyor. Geldim demiyor, geliyorum ama yola çıkmış olması birçok şeyin değiştiğini şimdiden bize haber verir. Daha hakkaniyetli, daha ölçülü bir insan olmaya çalışıyorum diyor. Bu zamana kadar seni yemlediyse, yani elimde tutayım, aman gitmesin, aman oyalayayım işte. Çünkü kendi ne istediğini bilmiyordu ki ya da kendine güvenmiyordu ki bu insan ya da bu cesareti yoktu ki. Bak ne diyor artık, bu zamana kadar seni yemledim ama artık burası değişiyor, olumlu yönde değişiyor. Artık kendi kararlarım doğrultusunda netlikle hareket edebilen bir insan haline dönüşüyorum ve bu bizim ilişkimizde birçok noktada olumlu sonuçlar doğuracak dedi. Çok güzel, çok güzel, hoşuma gitti. Bu olumlu sonuçları, bu cesaretsizliği, netsizliği noktasında sizi nasıl ilişkinizi etkiliyorsa orayı bir düşünün bakalım arkadaşlar. Bu noktalarda çok güzel gelişmeler, değişimler olacak. Yine bu 8'li vade itibariyle ama dengeye gelmeye başlamış aklınızdaki kişiler. Esneklik, biraz esnek davranmaya çalışıyorum. Ne konuda esnek davranmaya çalışıyorsun sen kolektifin aklındaki kişi? Söyle bakayım bana. Asası, kılıç yedilisi, Ermiş. Şimdi bu insandan şöyle bir etki aldım arkadaşlar. Deste altında kılıç prensi. Bakın kafa karışıklığı o kadar çok ki. Kılıçlar çok yoğun geldi burada. Kılıçlar bize der ki terazi, ikizler, kova burçlarından olabilir. Bu aklınızdaki kişiler %100 olmasına gerek yok. Terazi, ikizler, kova etkisinden. Yani hava grubu etkilerindeymiş bu insanlar. Ama bana şimdi diyor ki burası. Bak esnek olmaya çalışıyorum. Neden? Bu zamana kadar kendi içinde duyguları, düşünceleri yaşayan bir insanmış öncelikle. Yani sizden bir şeyleri gizlemiş olması çok yoğun var burada. Bu bana daha çok kendi iç dünyasında yaşadığı mutluluğu, üzgünlüğü, hevesleri, arzuları buraları sizden biraz gizlemiş, katılamış. Sanki gizlemesi gerektiğini düşünmüş gibi. Yani bu bana aslında onun ikinci çakrasının biraz olumsuz ya da yavaş çalıştığı ya da tıkanık olduğu hakkında bilgi verebilir. Ama daha çok yavaş çalışıyor. Neden? Çünkü gizlemeli, duygusunu gizlemeli, işte örtbas etmeli, üzüntüsünü göster. Erkek adam ağlamaz diyorlar mesela. İşte bu kadın kendinin içini, belki de bir kadın var şu an, bir bayan için dinlerseniz bu videoyu. Belki duyguların içinde yaşaması gerektiğini, millete yük olmayayım, insanları üzmeyeyim. Şimdi ben bunu istedim ama bunu talep etmeyeyim. Hani bunun gibi şeyler de var. Tabii bu kimileri için bu pozitif düşünceler yönünde. Mesela ya ben şimdi bunu buna söylerim ama yapmak zorunda hisseder kendini, söylemeyeyim der ama o hevesini kendi içinde tutar. Bu iyi niyetli olan. Kimisi de der ki ya işte ben şimdi buna kıl oluyorum, gıcık oluyorum ya da arka planda aklımdan tilkiler geçiyor ama bunu buna çaktırmayayım. Bu da kötü yönde. Gizlenen şeyler varmış, kendi içinde tutulan şeyler varmış ama artık aklınızdaki kişiler diyor ki ben içimde neyi tutuyorsam olumlu ya da olumsuz. Burada herkes çok, karşınızdaki insanlar yani herkes çok iyi insanlar değil arkadaşlar. Bunu en çok siz biliyorsunuz ama kiminizinki de gerçekten çok iyi insanlar. Şimdi burada olumlu olumsuz düşünceleri kendi aklınızdaki kişiye göre alın. <clears throat> Burası bir kolektif okuma olduğu için bunu söylüyorum. Ama diyor ki yani sonuç olarak neticede Gülcüm ne diyorsun? Burada artık kendi içlerinde tuttukları, kendi iç dünyalarında yaşadıkları duygular, düşünceler, gizlemek zorunda hissettiği durumlar, çaktırmaması lazım gibi. Mesela bir adam sizi çok seviyor ya da bir kadın sizi çok seviyor ama bunu çaktırmamam lazım. Hayır diyor ya, artık ben esnek olacağım. İçimden ne geçiyorsa aha asa ası gibi değnekli bir şekilde gideceğim, ona ne istediğimi ne hissettiğimi söyleyeceğim diyor. Yani burada düşüncelerine baktığınızda aslında sizden bir şey artık gizlemek istemeyen bir insan var. İçimdekileri dışıma pıtır pıtır söyleyeceğim diyen bir insan var. Kartlarım dağıldı arkadaşlar. Bir dakika. Evet, geldim arkadaşlar ve bu aklınızdaki kişilerin şu düşünür kartıyla bakın şu an sizinle olan ilişkisinde çok boyutlu düşündüklerini söylemiştim. Ne düşünüyormuş bakalım. Bir hafta içerisinde, bir hafta sonra değil. Kiminiz için bir hafta sonra, bir hafta içerisinde <clears throat> ama birçoğumuz için bir başlangıç. Oo arkadaşlar, aşıklar kart gelmedi mi? Bir hafta içinde sizinle Kararsızlıkları vardı bu insanın ve bu kararsızlıklardan sıyrılıp artık bu aşkı seçme, bu ilişkiyi sizinle sevgi, saygı, şefkat, o anaç anaç böyle o şefkati dibine kadar hissedeceğiniz şekilde bu aşkı <clears throat> seçerek bir başlangıç yapmak istediğini bana söylüyor. Küsler için özür dilemektir. İşte kafasında soru işaretleri olan insanların soru işaretlerinden netleşip de sorularından özgürleşip de sizinle beraberlik kurmasıdır. Çünkü neden? Bakın sizin bir hazine olduğunuzu fark ediyor artık bu insanlar. Bakın gördünüz mü? Aziz kart 5 numaralı karttır. Yani artık der bitti der. Benim sorgulamam bitti ya da bitmek üzere yani birçoğunuz için. Artık daha senin ne kadar net, ne kadar güvenilir, ne kadar sorumluluk, koca gibi koca, işte kadın gibi kadın, ne kadar böyle sağlam bir hayat arkadaşı olduğunun farkına varıyorum diyor. Ve bakın üstüne de güneş kartı geliyor arkadaşlar. Sizin şahane bir hayat arkadaşı olduğunuzun farkına varacakmış. Şimdi son soruma geleyim. Hemen hızlı bir şekilde burayı da soracağım. Diyeceğim ki peki sen hatalarının farkına vardın mı? Zaten şurada rüzgarın değişmesi kartıyla arkadaşlar bu bize çok güzel bir şekilde cevabı vermişti. Ben yine bu destemden sormak istiyorum. Enerjisine bayıldım arkadaşlar <laughs> yani anlatamam size. Peki sen kolektifin aklındaki kişi. Benim kolektifime yaptığın hataların farkına vardın mı? Farkında mısın? Çünkü kimileri de hala sizi manipüle etmeye çalışıyorlar arkadaşlar ve bu sizin haklı olduklarınızı bildikleri ve sizin haklılığınızı bastırmak istedikleri üzerine böyle davranıyorlar. Farkına varan da sanki farkına varmamış gibi davranıyor. Üstüne hatta bir de kendinizi size sorgulatıyorlar. Buna izin vermeyin. Peki kolektifimin <clears throat> aklındaki kişiler. Söyleyin bakayım bana, siz benim kolektifime yaptığınız hataların, yanlışların farkına vardınız mı? Farkında mısınız yani? Şuradan bir kere daha. Evet. <clears throat> Yapı taşları, sonuna kadar gitmek, hediye takası ve gözlemci. Bakın hala daha gözledikleri bir süreçten geçiyorlar. Kendilerini, sizi, bilinçaltlarını yokluyorlar, iç seslerini yokluyorlar. Diyor ki ben hala bu konuyu gözlemliyorum. Yani benim hatam var mı? Benim hatam varsa nerede? Bunları sordu, sorguladı, gözlemledi bir süreçten geçiyormuş. Ve bakın yapı taşları yeni yeni arkadaşlar bana şunu söyler kart. Yeni yeni bunun farkına varıyorum diyor. Ve hani asıl amacı ne? Burada aldığım mesaja göre sonuna kadar sizinle bu ilişkide gitmek isteyen bir insan var ve bu yüzden de zaten yaptığı hataların farkına varmak zorunda kalmış. Bakalım yapı taşları bize ne söylemek istemiş? O para kralıyla açtık arkadaşlar. Kılıç altılısı, şeytan. Evet, değişimin kaçınılmaz ve zorunlu olduğunun farkında. Bakın para kralına para kraliçesi. Sen o kadar şahane bir insansın ki ben sana layık bir insan olmaya çalışıyorum. Size son bir haftadan fazladır diyorum ki sizin enerjinize, sizin potansiyelinize denk olmaya çalışıyor bu insanlar dedim. Bakın zaten hatamın farkına varmazsan sana denk olamam ki diyor.
Yani senin kıymetini bildiğimi göstermeye çalışmak için. Zaten benim kendime güvenmem lazım. Kendimi her anlamda güvenmem lazım. Mesela kendini sorgulayabilmesi lazım bu insanın. Diyor ki evet, sana denk olabilmek için kendimi zaten sorguluyorum. Hatalarım varsa bakın burada kılıç altılısıyla üzgün bu yaptığı hatalardan dolayı ve bu hatalardan uzaklaşma meyilinde aklınızdaki kişiler. Şeytan ve asa sekizlisi buna der ki arkadaşlar, şunu şöyle kapatayım da <laughs> enerjisi güzelleşsin. Şeytan kartı değişimi çok fazla kafaya taktığını söyler. Hatta enine könüne bu konuyu o kadar düşünüyorum ki hani bir şeyleri kendimde değiştirmek zorunda olduğumun farkındayım diyor. Peki sen bunu zorundalık olarak mı görüyorsun yoksa bunu yapmak mı istiyorsun? Yani zorundalık mı, yapmak istemek mi? Sen onu söylesene bana. Yani benim de kafam karışık diyor ama. Şimdi arkadaşlar hem zorundalık hem yapmak istemek. Bak kafası karışık çünkü düşünüyor. Yani ben şimdi bunu <laughs> yaparsam sanki böyle özgürlük alanını kısıtlayacak, kendini işte konfor alanından çıkaracak falan ama hayır, yapmak zorunda. Çünkü istediği şey sensin. Parası ve kupa kraliçesi. Hem yapmak zorundayım zaten senden ötürü seni istiyorum çünkü. Hem gönüllülük hem zorunluluk. Buranın cevabını da bu şekilde almış olalım. Seninle sonuna kadar gitmek istiyorum ve güneş kartı arkadaşlar. Yani burada kendini sorgulayan bir insan var. Çünkü yani mecbur, hatasının farkına vardı mı diye sorduk ya. Yani mecbur. Neden? Çünkü zaten istediği sizsiniz arkadaşlar. Yani sonuna kadar gitmek isteyen bir insan var. Hediye takısı. Yani burada kendi içindeki güzellikleri sana sunabilmek, sizdeki güzellikleri yaşayabilmek adına da bakın bir karar verme artık, savaş arabası harekete geçmektir. Kendi içimde kendimi sorguladım. O kendi köşeme çekildim ama kendimi sorguladım buralarda diyor ve olgun bir şekilde ermiş kartı, kendimi olgun bir şekilde bu noktada değerlendirdim. Bakın asa altılısı bunu yaptığım için de pişman değilim diyor aslında aklınızdaki kişiler. Neden? Çünkü size gelmek istiyor. Sizinle bu aşkı yaşamak istiyor. Sizin o eşsiz aşkınız, sevginiz, şefkatiniz ve merhametinizden faydalanmak istiyor. Ve bunun için de hala da dediğim gibi şu gözlemci kartıyla beraber deste altında uzun uzun gözlemledim diyor. Kimilerinizinki hala gözlemlemeye devam ediyor bu arada kendilerine hatam nedir ne değildir diye. Ve bu onlara aslında kendilerini zayıf hissettirmiyor. Aksine güçlü hissettiriyor arkadaşlar. Çünkü güce geliyorlar. Bakın para prensi. Dedim ya %100'ün %40'ını düşünün. %40 oranında artık yaptığı işlerin doğru olduğunun, doğru bir yolda olduklarının ve size ulaşmak için bu sorgulamayı zaten yapmaları gerektiğinin farkındalar. Neden? Çünkü vizyoner olmak zorundalar. Sizin yanınızda öyle gelip de mıç mıç insanlar olamazlar. Vizyonsuz insanlar olamazlar. Kabul etmezsiniz ki. Biliyorlar. O yüzden diyor ki ben bir vizyoner olmalıyım. Akıl mantık çerçevesinde bunu geçirmeliyim.
Çünkü bak senin artık net kararların var. Siz kılıç kraliçesi edasına yaklaşıyorsunuz imparatora. İstedikleri kadar soğuk davransınlar, istedikleri kadar size kendinizi suçlu hissettirsinler ya da istedikleri kadar sizi gizemde ya da merakta bıraksınlar. Bakın onlar bu süreçlerin hepsini düşünüyorlar arkadaşlar. Lütfen burada aldığınız farkındalığı dinleyeyim geçti. Ana Ayşegül'ü ben dinledim geçtim demeyin arkadaşlar. Neden? Çünkü size Gül demek istiyor ki bak size soğuk durabilirler, sessiz durabilirler, manipüle etmeye çalışabilirler. Ama sizin şu tavrınız kılıç kraliçesi ne istediğini bilir, çizgileri olan bir tavrınız karşılığında onlar zaten bunları mecburen düşünüyorlar. Çünkü ulaşmak istedikleri sizin eşsiz sevginiz. Burada sevgili Gül ya pişkin pişkin geziyor mu etrafta yoksa da pişman mı? Yani bir şeylerin farkına varmış mı? Aha size güneş kartı, aha da size sonuna kadar gitme isteği arkadaşlar. Evet, ben yine çok konuştum. İyi konuştum ama umarım bu videoyu görüp duyup bilmesi gereken herkes bu videoyu görür, <laughs> duyar ve görür. Alması gereken farkındalıkları alır diyorum. Amacımıza hizmet edelim. Sevgili Gülcüm, neler anlatıyorsun? Ben de seninle çok uyumlaşıyorum. Kendimle ilgili en doğru farkındalıkları kazanmak istiyorum diyorsanız benim Instagram gultarot1 ya da açıklamalar kısmındaki WhatsApp numaram üzerinden iletişime geçebilirsiniz hemen altta. Arkadaşlar beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir talebim daha var. Hype yapmayı unutmayın. Sizlerin yapacağı bir ücretsiz hype beni çok daha bu videoya, burada konuşulanlara ihtiyacı olan insanlara taşıyacak katkınız olursa sistem zaten size bunu fazlasıyla verir. Biliyorsunuz değil mi artık buna inanıyorsunuz artık. Evet, ne ekersek onu biçiyoruz. Belki bu tahmin ettiğinizden çok daha büyük bir ödül olarak da bize dönüyor. Videom çok uzadı ama sizi kitabımızın güzelliğinden geri bırakmak istemiyorum. Şuradan hemen bir başlayalım. Oh, çok da uzun geliyorlar. Çok uzun arkadaşlar. Şuradan başlayalım o zaman. Hikayemizin başlığı kolaya mı kaçıyorum? Kendinle çalışmak, bir şeyleri farklı yapmaya çalışmak zaman istiyor, emek istiyor. Kendi ritmine saygı istiyor. Hazır değilsen bazen de uzaklaş, kolaya kaç, üzerine gitme, rahatla, dinlen, soluklan, güç topla. Kaynaklarını hatırla. Sonra bir daha yaklaş. Bir heykel gibi kusursuzca yontup kendini mükemmele ulaşman gerekmiyor. Fark ettiğin şeylerle ilgili kendi hissini, ritmini takip et. Gerektiğinde kendini rahatlat ve kolaya kaç. Her şeyle aynı anda, her şeyle bugün yüzleşmen gerekmiyor. Unutursan hatırla diyor. Şurada bir seçim var. Seçimi de okuyalım.
Bugün olduğun insanı bugüne kadarki seçimlerin yarattı. Bugünden sonra olacağın insanı da bugün yaptığın seçimler belirleyecek. Her gün, her an sonsuz olasılık, yeni bir yol, yeni bir ihtimal, yeni bir sen. Aslında bu kadar basit. Unutursan hatırla. Seçimlerimizin sonuçlarını yaşıyoruz arkadaşlar. Bugüne kadar belki değersizliği kabul mü ettiniz, terk edilirim korkusu mu yaşadınız, ne yaşadınız orada? Bazen yaşadığınız bu basiretsizliklerin sebebi de kendinize olan zayıf inançlarınız. Lütfen özgüvenli olun. Seçimleriniz, bakın bugünkü bir seçim, küçük bir seçim yarın çok büyük bir etkiyle size geri döner. O etkinin olumlu dönmesini mi istersiniz, olumsuz dönmesini mi istersiniz size? Bunları sizi bugün düşünerek baş başa bırakıyorum düşünmeniz için. Sevgili arkadaşlarım, buraya kadar gelip beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Çok şahane enerjileriniz vardı. Kendinize çok iyi bakın efendim. Gül Tarot iyi günler diler.